Arkadaşlar bugün Nisa'nın doğum günü. Nisa'yı bekliyoruz. Böyle.
Erken doğum günü.
Evet. Buranın ismi neydi?
Kes kes.
Evet, Paşabahçe'deyiz. <laughs> Kafe Kırağı'ndayız. Nisa birazdan gelecek. Bu kadar, bay bay.
Evet. O zaman ben yokum. <laughs> Bana müsaade.
Arkadaşlar sürpriz yapmışlar ya. Yiyeceğim. Hiç beklemiyordum. Dermişim bugün bir şeyler hissetmiştim ama bu kadar kalabalık bir organizasyon olduğunu hissetmemiştim. <laughs> Sürpriz oldu cidden. Neyse yirmi yaşımıza da girdik ve yaşlanıyoruz.
Ben de olmak istiyorum şeyde. Vlogda. İlk defa olmak istiyorum.
Tamam. Şimdi ben onlara kamerayı çevireceğim. Duygularını şey etsinler. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Nisa'nın doğum gününe geldik. İyi ki, iyi ki, iyi ki doğmuş.
Balım iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok ama çok seviyorum. Nasıl niye çıktın? <laughs> Neyse biz böyleyiz biliyorsun zaten. Ee, yeni yaşında mutluluklar diliyorum. İnşallah hep beraber oluruz. Amin. <laughs>
İyi ki doğdun.
Arın balım peteğim, iyi ki doğdun, seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Nisa'lı. İyi ki varsın. Çok çok öpüyorum seni.
<laughs> Bunu üçüncü çekişim. Yaren yemek yedi. Yani herkes yemek yedi. Teyzem geldi. Teyzeyi salla. Hoş geldin.
Ama
<laughs>
çektin ya işte.
Sıla ile Hilal dedikodu yapıyor. Hilal gözükmek istemiyor.
Sabah şunları sıkabilir miyim?
Hilal şuradaki.
Bana da bir sorsaydın keşke ben.
Sıla. <laughs> Sıla çok mutlu. <laughs> Bana partiyi ayarlayan kız. Yerim.
Beğendin mi?
Beğendim. Teşekkür ederim.
Adam ol beğen.
<laughs> Burada da Elif var. Elif gözükmek istemiyor. İlkim burada ve balonum. Arkadaşlar çok mutlu oldum ya. Hiç beklemiyordum.
Ben hiç beklemiyordum aynen.
Yani bugün bir şeyler hissetmiştim ve Snapchat'te kaydetmiştim ama atmadım. Sonra ama bu kadar büyük organizasyon beklemiyordum genel olarak.
Sen beni küçümsüyor musun yani?
Hayır, ne alaka? Ben dedim ki sen gideceksin ya, Merve ablalar da Hilal buraya gelmişken hani küçük bir tatlının üzerine mum koyarlar diye düşünmüştüm. Ama bayağı büyük organizasyon yapmışlar. Çok mutlu oldum. Ben teşekkür ederim ya. O zaman doğum günü haftamın vlogu başlamış bulunmakta. Arkadaşlar pastalarımız kesildi. Herkes pastasını yiyor. Sıla fotoğraf çekiyor. Ben latte söyledim. Sıla ne söyledin sen?
White mocha mı daha gel?
Teyzemden kahve içiyor Merve ile.
Merve ile.
Buna şaşırıyor musun artık? Yaren yine Rize'den çay söylüyor.
Dertli içiyorum.
Elif çilekli pastasını yiyor. En sevdiği şey çilekli pasta. İlkimde Sprite ve çilekli pasta. Ay arkadaşlar şimdi çıktık. Arabaya doğru gidiyoruz. Çok ses var. Aşkım ayarlamış benim partimi. <laughs> Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim bir, de, bir kez daha. Bakalım daha kimler kutlayacak. Sanki tacım birazcık yamuk. Halledeceğiz. Neyse şimdi arabaya biniyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar eski çalıştığımız yere geldik şu an. Kahve içiyoruz.
Evet, böyle olacaktı zaten. Ben Safiye, ben Safiye'yi tanımadım. Safiye'yi görünce derim.
Hello, günaydın arkadaşlar. Ee, videomuzu devam ettiriyoruz. Dün çok güzel bir kutlama yaptık. Bütün herkese, gelen herkese çok teşekkür ederim. Hiç beklemiyordum. Sadece tahmin ediyordum ama böyle büyük bir şey beklemiyordum. Sürpriz küçük bir pasta, tatlının üzerine mum gibi öyle düşünüyordum. Şimdi gelen hediyelerimizi açalım. Çok güzel hediyeler almış. Herkese çok teşekkür ederim tekrardan. İlk başta H and M'le başlayalım. Bunu ee, Sıla iki aldı. Bayağı hoş bir şey almış. Benim sevebileceğim tarzda bir şey, kazak. Böyle kazak. Arkasında da şöyle bir detayı var. Çok güzel, çok beğendim. Sadece L beden almış. Büyük olabilir bu bana. Bilemiyorum. Ee, bir tane Betül altmış birimin Boyner'den aldığı hediyemiz var. Boyner'den almış kendisi. Onu açalım. Bu da çok güzel. Çok beğendim bunu. Hoş. Tam beni yansıtan şeyler. <laughs> Sweet. Yine çok teşekkür ederim. Betül bedenimi almış. Tam bu bana olur. Birazcık da çeker. <laughs> Seneye de giyeriz. Kapatalım. Ee, sıradaki hediyemiz Zara. Bunu Elif almış. Dün e, açmıştım. Renkleri birazcık şey, akşam olduğu için gözükmüyordu tam. Ama çok hoş renkler almış. Bunları giyerim. Seviyorum böyle şeyler. Bu da okey. Bu da bedenimi almış tam. <laughs> Çok teşekkür ederim tekrardan.
Sıradakine geçelim. Bunu Yaren almış. Şöyle bir kazak. Bunu deneyeceğim, buna emin değilim. Yani beğendim, bedeni falan ona emin değilim. Bir bakacağım. Hangi beden almış kız? Aslında doğru beden almış ama yine de bakmak lazım. Hepsini yine giyeceğim, tekrar kontrol edeceğim ve en güzel hediye. Aşırı aşırı beğenmiştim. Yani bilmiyorum. Ee, zaten kendime almayı düşünüyordum bunu. Ama bunu alacağımı hiç tahmin etmiyordum. Sıla almış arkadaşlar. Bayıldım, aşık oldum yani. Şöyle bir sivit. Bunun da bedenine emin değilim. Medium almış ama büyük olabilir. Bir deneyeceğim yine de. Ama aşırı güzel. Yani tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ee, şimdi dünkü doğum günümüzün hediye açılışını bitirdik. Bakalım sıradaki doğum haftam olduğu için sıradaki doğum günü kutlamaları neler olacak beraber göreceğiz. Hoşçakalın. Ee, bu arada kanalın açılışını <laughs> Yaren yaptı. Sadece e, kanal açılışı yapmayı unutmuş. Bir kafede ben gelmeden önce videoları falan çekmiş. Onları koydum öne. Zaten izlediniz diye tahmin ediyorum. İzlemeye devam edin. Bakalım sırada kimler var kutlayacak.
Ben de yapacağım.
Sesim nasıl? <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar hello. Bugün e, videonun ikinci günü, e, gün olarak da üç Ekim'deyiz. Bir bebişimiz doğuyor. Bugün kuzenim doğum yapıyor. Çok mutluyum. Sağlıklı kucağına almayı nasip etsin. Onun yanına gidiyoruz. Siz de bizimle geliyorsunuz. Orada minik minik çekebilirim. Ee, sonra bugün başka ne yapacağız? Dün akşam gece Batuhan aradı beni. Kanka yarın acil buluşmamız gerekiyor dedi ve bu akşam e, onunla buluşacağım büyük ihtimalle. Ama da Merve ablayla buluşacaktım ama e, Batuhan gidecekmiş. O yüzden onunla buluşmam gerekiyor. Ayarlayacağız bir şekilde. Olmadı Merve abla yarına şey yaparız. O da bizimle gelir, olmadı bilmiyorum. Durumu öğleden sonra <laughs> haberleşeceğiz onlarla. Ee, hastaneye gideceğiz. Ee, ondan sonra geleceğiz. Vaktimiz kalırsa spora gideceğiz. Geleceğiz, duş alacağız. Sonra dışarı çıkacağız. Günümüz bugün yoğun. Yarın için hiçbir birisi bir şey aramadı. <laughs> Hiç kimse bir şey aramadı. Yani yarın boşuz demek oluyor bu. Yarın kalkacağız, kahvaltımızı yapacağız. E, sporumuza gideceğiz ve evimize geleceğiz. Ondan sonraki gün de doğum günüm. Zaten bu hafta sizinle çekeceğim, çekeceğim demiştim yani doğum haftamı. O yüzden bunları normal olarak çekiyorum. Ay çok saçmaladım ben. Ay. Neyse, dün yoğundu. Dün birazcık e, shorts videosu çektim. Kargo açılışlarım vardı. Onları çektim. Spora gittim. Sonra geldim kardeşime ödev yaptırdım birazcık. Ablalık görevimi yaptım. Öyle yani. Şimdi çok heyecanlıyım. Yarenleri bekliyorum. Yarenler gelsin çıkacağız. Bir on dakikaya geleceğim demişlerdi. Yani on dakika olmak üzere. <laughs> Arabada açarım sizi tekrar. Öpüyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi Safiş bizi almaya geldi. Yani beni. <laughs> Araba kullanışını da göreceğiz hem Safiş'in. Yeni araba aldı. Hayırlı olsun diyelim. Nazar boncukları koyun. Koyayım şuraya. Yaren yine aç karnını <laughs> doyurmak için bir şeyler almaya gitti. Öyle yani. Kaç dakika gösteriyor Safiş?
yirmi üç.
İyi iyi. yirmi üç dakikaya oradayız inşallah. Trafik var ya. Yoktur. Safiş de burada. <laughs> Artık o da kameralara alıştı.
Alıştık artık ya.
<laughs>
Biz de ünlü.
Sen de artık bir ünlüsün. Neyse Safiş ünlü olunca e, yani inşallah ben ünlü olunca sen şey yaparsın. Bu videoları açar açar izlersin. Çocuğuna izletirsin.
Ee, yani. Gelecek nesillere.
Gelecek nesiller. <laughs> Evet arkadaşlar, Yaren de burada.
Hi guys, bro.
<laughs>
Atakan Özdemir.
Senin çektiğin videonun devam ettiriyorum bir haftamı.
Yaren e, ben konumu açtım YouTube'da sen bağlarsın.
Amerikan Aynen.
Buraya, burası çanta yeri. Müzik açalım lütfen. Arkadaşlar geldik. <laughs>
Bebişka.
Bebişi görmeye geldik. Şimdi ters ışığa gireceğiz. Çıkmış olması gerekiyor değil mi?
Daha erken de bilemiyoruz.
Öyle.
Geçeriz geçeriz.
Geçeriz ya bence. Öyle. Şimdi kapatıyorum. Hastaneye geldik. Sonra açarım. Duyguların neler Safiş?
Heyecanlıyım. Merak.
Yaren.
Sarışın mavi gözlü ya da kumral mavi gözlü.
Sence?
Açık tenli.
Sarışın mavi.
Ya şu an
Ama
Yeşil de olabilir ya.
anlaşılmaz ki bu arada.
Yüksel abi yeşil. Yeşil de olabilir.
Geldik.
arkadaşlar asansör asla sıfır, iki, bir gitmiyor üçe yani. Heyecanlandım.
<gasps> Gidiyor.
Hadi.
Üçüncü kattayız.
Hadi.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar.
Yeni doğmuş bebek gibi değil.
Nasıl bir şey?
Bembeyaz, sapsarı, renkli gözlü olacak belli de.
Maşallah diyelim.
Evet, maşallah.
Aa, odasına geldik bakın.
Fotoğraf çek.
Odasının süslemesi böyle. İçeriye girmedik daha. Burayı bir çekelim. Evet. Snaps girl'ler. Arkadaşlar ben bakamıyorum. Oturdum koltukta bekliyorum. Nurban ablamın gelmesini. Öyle. Herkes oyuncak bebeğe benziyor diyor bebek için. <laughs> Ne maşallah nazar boncukları. Öyle yani. Şimdi hastanedeyiz. Burada da çok açamıyorum. Birazcık oda turu yaparız. Öyle. Hello. Arkadaşlar A G H F'nin hastane odasının turu başlasın. <laughs> Burada ikramlıklarımız var misafirler için. Bu taraf mutfak. Bu taraf misafirlerin için tuvalet, banyo. Şu an teyzesi içeride. <laughs> Burada oturma yerleri var. Birazcık dağınık olabilir. Su şişeleri falan hep bizim. Kahvelerimiz var. Maskelerimiz var gelen misafirlerimiz için. Şurada hediyeliklerimiz var. Hediyeliklerin içine bakalım. Şöyle kurabiyeler. Ee, böyle mum. Ee, sonra çikolatalar var. Bir de hemen açıyoruz. Şöyle mumunu gösterelim. Şekerlemeler var bir de badem şekeri falan. Hediyeliklerimiz böyle. Bunu kapatalım. Ee, bu tarafta da fotoğraf alanı için ön süslemelerimiz var. Yine hediyeliklerimizi buraya da koyduk. Kameramanımız alsın. Net, güzel bir şekilde. Şurada da e, diğer tarafa geçiş var. Şimdi oradalar. Rahatsız etmeyin, uyuyorlar. Böyle oda, oda turumuz bu kadar. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi hastaneden çıktık. Ee, eve geçiyorum. Eve geçip hazırlanıp sonra Batuların yanına geçeceğim. Yaren kınaya gidiyor. Safiş eve gidiyor. Bir daha e, geri gelecek buraya. <laughs> Öyle. Biz de yarın sabah yine buraya geleceğiz büyük ihtimalle.
Şimdilik güncel durumlar bu şekilde. Arkadaşlar hello. İkinci durağa gitmek için hazırlandım ve çıktım. Şimdi Batu beni mezarlığın oradan alacak. Daha gördüm. Bekliyor bir de. Oraya gidiyoruz. Arkadaşlar Batu'larla buluştuk. Kahve içtik. Batu bana hediye almış. Başak'la ikisi ama ne olduğunu şu an gösteremiyorum. Far paleti almışlar. Çok güzel. Teşekkür ederim. Ee, sonra yüz bire geçtik. Furkan var.
Relax. Herkese.
Başak var. Ve dur bakayım şurada Batuş var burada da. Burada da yanında direkt bir tarafta Almina var. Göstereyim mi seni? Lütfen. <laughs> Öyle yüz bir oynuyoruz. Şimdi kapatıyorum. Bye bye. Arkadaşlar Batu ile Başak bana pasta kesti. Çok mutlu oldum. <laughs> Bu ikinci çekişim de biraz şey olmuş. Işık sıkıntısı yaşıyoruz şu an. Öyle yani. Bakın pastam kalpli. Okey masasının doğum günü pastası kesti. Başak yengem olur kendisi. <laughs> Öyle. Teşekkür ederim. Yarın, yani bugünümüz galiba böyle kapanacak. Az sonra eve falan geçeriz. Otururuz falan birazcık belki. Öyle yani. Yarın görüşürüz. Hello. Bugün dört Ekim. Ee, biz şimdi hastaneye gidiyoruz Yaren'le. Safiye yok. Yaren yanımda. Öyle. Hastaneye geçiyorum. Şu an araba kullanıyorum. Çok şey yapamıyorum size. İnşallah trafik yoktur. Bugünkü planımız bu. Hastane. Başka bir şey var mı? Yapacak mıyız başka bir şey? Tamam. Var. Şimdi kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar hastaneye geldik. Şükür sonunda. Asansör bozulmuş. Şu an dört kat çıkacağız. Gerçekten. İki gündür spora gidemiyorum. Spor niyeti. Yaren önden önden çıkıyor. Yemin et. Ne yapacağız? Ay. Çok yoruldum ya. Yaren niye hızlı hızlı çıkıyorsun? <laughs> Sen ikişer ikişer çıkıyorsun. Neyse ben kapatıyorum. Yine açarım size. Uykum geldi arkadaşlar.
Yoruldum. Ne oluyor be? Bilgilendireyim, hala da hastanedeyiz. Yani bir yarım saate çıkarız. Akşam trafiği var İstanbul'da tabii ki de her zamanki gibi. Trafiğin geçmesini bekliyoruz şu an. Arkadaşlar hello. Şimdi eve geldim. Üzerimi falan değiştirmem lazım. Sonra büyük ihtimalle uyurum. Çünkü başka bir şey yok yani. Saat zaten yirmi bir yirmi altı. Birazcık dizi falan bakarım. Sonra uyku. Yarın görüşürüz. Yine bir şey olursa açarım size. Bay bay. Arkadaşlar günaydın. Bugün beş Ekim ve benim doğum günüm. yirmi olduk şaka maka. Yani yirmiye girdik. Ee, bir yılımı sizinle geçirdim resmen. Ee, dileklerimden birisi de daha çok büyümemiz diyebilirim. Ve başka bir şeyler. Öyle yani. Şimdi kalktım, mesajları ve kutlamaları te- teşekkür ettim hepsine. Ee, bugün bu arada e, amcamın ve halamın da doğum günü. Hepimiz aynı şeydeyiz. Tarihteyiz. Öyle yani. Şimdi kahvaltı yapacağım. Başka bir durum olursa size haber veririm. Şu anlık bizde durumlar böyle. Öptüm. Arkadaşlar, şimdi ben hazırlandım. Spora gidiyorum. Çünkü yapacak bir şey yok evde. Yani boş boş duruyordum. Dedim ki iki gündür de spora gitmiyorum zaten. Çalışma yapışıyor. <laughs> Ee, spora gideyim ben. Sporumu yapayım, antrenmanımı. Ondan, sporda sizi yine açarım. Yani açabilirsem inşallah. Sonra yine haberleşiriz. Şimdilik yollardayım bakalım. Üşenirsem şuradan otobüse bineceğim. <laughs> Aa, şu an ters ışıktayız. Neyse. Böyle yani. Bilgilendirmemizi de yaptığımıza göre. O da iyi. Salona geldik arkadaşlar. Soyunma odasına. Hop, kimse yok. Kapıyı kapatalım. Böyle soyunma odası bakın. Şurada ileride duş yerleri falan var işte öyle. Klasik spor salonu giyinme odası işte. Aa, benim kombinim burada gösterebilecek miyim ben? Şöyle hemen gösteriyorum kombinimi. Kombinim böyle.
<laughs> Doğum günü. Spor yapacak şimdi. Of. <laughs> Şimdi ben giyineyim hızlı bir şekilde. Sonra spora geçelim. Bu vlog bu arada çok uzun oluyor arkadaşlar. Bir hafta mı çekeceğim ya. Şimdi ben günlük ne yaptığımı da çekiyorum. Çünkü yani ne zaman kutlayacaklarını kutlamayacaklarını bilmediğim için çekiyorum öyle bodozlama. Bakalım. Cumartesi günü atmayı düşünüyorum. Ee, artık pazar falan kutlama olmaz yani sanmıyorum. Bir olmadı haftaya <laughs> bir daha çekeriz. Arkadaşlar şimdi spordan çıktım. Şu Nesfit'in barları var ya, onlardan yiyorum. Muzlu olanı güzelmiş. Yeni çıkmış hem o da. Eve geçiyorum. Duş alacağım. Sonra evdeyiz yani. Hiçbir şey yapmayacağız. Planımız yok. Akşam da e, Merve ablayla dışarı çıkacağız. Kahve içmeye öyle. Şimdilik kapatıyorum. Bay bay. Geldim. Arkadaşlar eve geldim ve direkt kapıda yani kuryeyle <laughs> karşılaştık. Çiçek gelmiş. Acaba kimden gelmiş bakalım hemen. Şuraya koy masaya. Arkadaşlar notu açıyoruz hemen. Acaba kim gönderdi ya? Ay çok merak konusu. Tek elle de beceremem. Heh, tahmin ettiğim kişi ya. Notu ben bir okuyayım. Küçüğüm benim, iyi ki doğdun, iyi ki sen. Yeri başka, kalbi başka güzel kızım. Benim nasibin hep açık, ömrün uzun olsun. <laughs> <laughs> Ya teşekkür ederim ya. Tahmin etmiştim ama. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim. İlk çiçeğim. <laughs> Bugün bu doğum günümde ilk çiçeğim bu. Öyle bakalım. Şimdi ben bir üzerimi değiştirip duşa gireceğim. Ondan sonra akşam dışarı çıkmak için hazırlanacağız. Biraz da yemek yerim. Acıktım çünkü. Öyle. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar hello. Saat şu an, ay bakayım saate on dokuz kırk iki. Ben uyumuşum. Yani bu saate kadar da uyuyordum. Hazırlandım. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Öyle ekstrem bir şey olmadı ve sizi de açmadım bu yüzden. Şu anda da arabadayım. Işık sıkıntısı yaşıyoruz. <laughs> Arabanın şuradaki ışığından ayarlanıyorum. Bu ayna kısmında da ışık yok. Öyle yani bilgilendirme yapayım dedim. Kahve içmeye geçiyoruz. Normal sıradan bir gün işte. Öyle. Merve abla hazırlanıyor. Onu bekliyorum. O gelecek. Gelince yine açarım. Öpüyorum sizi. Bay bay. Arkadaşlar biz kafede oturduk. Ee, şimdi çıkacağız inşallah. Sizi açamadım çünkü çok derin <laughs> sohbet ediyorduk. Öyle yani. Şimdi eve geçiyoruz.
Beni bekle, beni bekle.
Birazcık sahil havasından doğru gidelim. Sahil alalım.
Sahil alalım.
Sahil. <laughs> Sahil havası.
<laughs> Sahil alalım, tamam.
Arkadaşlarım hello. Artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni yaşıma girdim. yirminci yaşımın birinci günü. Yani çok bir şey değişmeyecek hayatımda. Sadece bir sene daha gitti ömrümüzden. <laughs> Ee, daha kutlayacak olanlar var mı bilmiyorum. Ama ben artık videoyu kapatmam gerekiyor ve size uzun zamandır video atamadığımdan dolayı birazcık mutsuzum. Bu videoyu da e, cumartesi gününe yetiştirmeyi planlıyorum. Bugün günlerden cuma, yani bugün edit yapacağım bütün gün boyunca. Şimdi hazırlanıp spora gideceğim. Spordan geldikten sonra editi tamamlarım ve yarın, yani cumartesi günü saat altı gibi video yayında olur. Ee, çok güzel bir yaş olmasını diliyorum kendi adıma. Ee, dileklerimi zaten tuttum. Öyle. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünce dek. Bay bay. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Doğum günü kutlamalarımı da yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. Bay bay.